Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çocukların bayılacağı, kolay ve lezzetli bir pizza tarifi paylaşacağım. Bu tarifte kullanılan malzemeler oldukça basit ve herkesin mutfağında bulunabilir. İşte pizza tost tarifimiz. Malzemeler: tost ekmeği, ketçap, domates dilimleri, sucuk dilimleri, kaşar peyniri, rendelenmiş zeytin dilimleri, mısır taneleri. Yapılışı: Fırını iki yüz elli dereceye önceden ısıtın. Tost ekmeğini fırın tepsisine yerleştirin. Her bir tost ekmeğinin üzerine ince bir tabaka halinde ketçap sürün. Daha sonra rendelenmiş kaşar peynirini serpin. Ardından domates dilimlerini ekleyin. Sucuk dilimlerini üzerine yerleştirin. Zeytin dilimleri ve mısır taneleri ile pizzalarınızı renklendirin. Tepsinizi önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırına verin ve üstleri güzelce kızarana kadar pişirin. Afiyet olsun. Hazırladığınız bu lezzetli pizza tostları çocukların favorisi olacak. Şimdi videoyu izleyerek adım adım nasıl yapıldığını görebilir ve hemen mutfağa girip deneyebilirsiniz. Eğer tarifimizi beğendiyseniz lütfen videomuza takip edin ve beğenin. Bize destek olmak için yorumlarınızı da paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup yeni tariflerimizi kaçırmamak için bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Sizden gelen destek bize daha fazla motive olma gücü veriyor. Teşekkür ederiz ve lezzetli dolu günler dileriz.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I can, me. Want, tell you want.